Arkadaşlar merhaba. otuz Mayıs iki bin yirmi bir Pazar günü İstanbul Veli Efendi Hipodromu gündüz at yarışları programıyla tekrar beraberiz. dokuz koşuluk bir program var bugün İstanbul'da ve iki tane de altılı ganyan var. Evet, birinci koşu saat ikide öğlen, öğleden sonra saat on dörtte başlıyor arkadaşlar. Şartlı beş, dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. Evet, toplam yedi tane safkan burada start alıyor. Birinciye de seksen bin beş yüz lira ikramiye var. Evet, baktığımız zaman burada e, öncelikle e, ilk atımız beş numaralı Lupo Uno diyoruz Halis Karataş'la. E, burada tabii e, Halis e, Karataş e, şey ne kadar güvenilir. O yüzden yanına üç tane daha at yazacağız. E, beş numaranın yanına bir numara Azmantar diyoruz Saadettin Boyraz'la. E, burada en fazla e, inandığımız atlardan bir tanesi bu. Bu koşuda açıkçası Saadettin Boyraz'ın tecrübesine güveniyoruz. E, bir de arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, hani her şeye başlamadan üç tane jokey ismi vereceğim. Gerçekten e, bu arada hani kaypak kelimesi demeyeyim ama güvensizlik yaratan üç tane jokey var. Bu değişmez yani. E, Karataş, Halis Karataş, e, Ahmet Çelik ve e, Mehmet Kaya. Yani bu üç tane e, jokey'e kesinlikle güvenilmez arkadaşlar. İyi jokey olabilirsiniz e, ama e, kesinlikle e, hani size güvenilmeden yazılıyor sizin bindiğiniz bütün atlar. Yani bu üç tane at, üç tane e, at diyorum, özür dilerim, jokey e, bahsettiğimiz. Ne zaman yazıyorsak elimiz titreyerek yazıyoruz. Çünkü güvenemiyoruz arkadaşlar. Evet, dün Free Solo'da Ankara'da vermiş olduğumuz Ahmet Çelik hiçbir şekilde at, yani rahat gelecek bir attı o. O, o grubun ötesindeydi, çalışmaları da saniyesi de her şeyle baktık. Getirmedi mi? Getirmiyorlar arkadaşlar. Evet, burada ilk beş dedik Lupo Uno'yla, Halis Karataş'la. Daha sonra Azmantor dedik. Azmantor Saadettin Boyraz'la. üç numaralı Ferhan diyoruz. Özcan Yıldırım'la ve iki numaralı Kızıl Yağız diyoruz arkadaşlar. Furkan Yüksel'le burayı beş başta olmak üzere bir, üç ve iki şeklinde tam dört tane safkanla geçmiş olacağız. Evet, burada şu, bu arada bu altı numarayı takip edin arkadaşlar. Uygun grupta bu safkanda bir şekilde gelecektir. Bu e, Gülercelerin safkanı. Evet, ikinci koşudayız. Birinci altılı ganyan ikinci ayağı oluyor. Şartlı üç, üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. Bu altı tane safkan içerisinde e, en beğendiğimiz, yani durumu en iyi olan bir safkan var. O da beş numaralı Ufuk Baba diyoruz ilk atımız.
dört numaralı Toramanka'ya tabii ki ekürler burada devreye girebilir ve üç numaralı Silahlı diyoruz arkadaşlar. Yine e, usta jokey, e, Türkiye'de sıralamada bir numara olarak gösterilen Halis Karataş biniyor. E, beş, dört ve üç şeklinde burayı da geçmiş oluyoruz. Evet. Ha, o atın geleceğini inandığımız için değil, yazmamız gerektiği için yazıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. on beşte saat üçte yedili plase ayağa başlıyor. Üçüncü koşu. Şartlı dörtler, şartlı dört mücadele, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. yedi tane safkan burada start alacak. Burada üç tane safkan var arkadaşlar yine verdiğimiz. İlk atımız bir numaralı Enderman. Normal şartlar altında bu atın gelmesi hiç de anormal olmaz. Sürpriz olmaz yani. Artık zamanında geldi bir şekilde çim pistte de çıktı, kendini gösterdi bakalım. Evet, ilk atımız bir numaralı Enderman diyoruz. altı numaralı Manor Halis Karataş'la ve dört numaralı Run of Darkness, Runner of Darkness Vahdettin Kaplan'la. Evet arkadaşlar, burayı bir, altı ve dört şeklinde üç tane atla geçmiş olduk yedili plasenin bu ilk ayağı. Evet, ikinci altılı ganyan başlıyor. Dördüncü koşudayız. Saat üç buçukta öğleden sonra Maiden dişi safkanlar hepsi. üç yaşlı hepsi. Fix üç yaşında. bin dokuz yüz metre çim pist. Evet, burada bu İstanbul'un çim pistinde on üç tane safkan start alacak. Ve biz bu on üç safkan içerisinde dört tane saf, özür dilerim üç tane safkana yer verdik. E, dördüncü koşuyla itibaren evet üç tane safkan e, yer verdik arkadaşlar. İlk atımız altı numaralı Elazığ Prensesi. E, burada e, bu grupta çok şanslı arkadaşlar. Bizim ilk atımız bu. İkinci atımız sekiz numaralı French Cadet Ayhan Kurşun'la e, ayırt edilmeden yazılmalı ve son olarak da on numaralı Moonlight Sonata diyoruz. E, Türkiye'nin en e, iyi jokerlerinden bir tanesi zannedersem. Kaçıncı sırada olduğunu bilmiyorum ama ilk on sırasının içerisinde Ahmet Çelik e, Türkiye'nin e, gözde e, büyük jokerlerinden e, bir tanesi. Üç tane saydık size büyük jokey. Halis Karataş, Ahmet Çelik ve Mehmet Kaya. Evet, e, burada altı, sekiz ve on arkadaşlar diyoruz. E, buraya e, varsa sizin atınızda ilave edebilirsiniz. Ama bizim burada gerçekten çok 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 e, altını basarak ve ümit içinde olduğumuz, çok şey beklediğimiz altı numaralı Elazığ Prensesi'ne dikkat diyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir koşu çıkartacak burada. Beşinci koşudayız. Saat on altıda Zeki Sertol koşusu. Handikap yirmi bir, dört ve yukarı İngilizler bin yüz metre çim piste çıkacaklar.
beşinci koşuda toplam sekiz tane safkan burada start alıyor. Ve burada bizim günün tek bir tane teki var. Onu da bugün burada kullanıyoruz arkadaşlar tek hakkımızı. İki altılıyı da bağlıyor çünkü çok önemli. O da beş numaralı Yaman Bey diyoruz. Özcan Yıldırım'la. Burada Yaman Bey'in güzel bir koşuyla bu grubu bastırıp geçip e, fotoyu önde geçeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. beş numaralı Yaman Bey Banko. Hem birinci altılı hem de ikinci altılı için. Altıncı koşu on altı otuz Nail Avunduk koşusu, bir e, kupa koşusu bu. Grup üç mücadele, dört ve yukarı Arap safkanları iki bin metre çim piste çıkacaklar. Evet, burada e, tabii ki dört tane safkana yer verdik bu on altı içerisinde. dokuz numaralı Nibolu diyoruz öncelikle, Özcan Yıldırım'ın bindiği. üç numaralı Baba İsmail Halis Karataş. altı numaralı Ertemiz diyoruz Mehmet Kaya. Ve yedi numaralı Kamus diyoruz Saadettin Boyraz. Evet, e, burayı dokuz, üç, altı ve yedi şeklinde e, geçiyoruz arkadaşlar. Tabi burada isteyenler e, saymış olduğumuz o üç tane büyük jokeyden bir bunu vermedik. E, Ahmet Çelik'i vermedik. Diğerlerini verdik. Burayı biz dokuz, üç, altı, yedi geçiyoruz ama dileyenler bir numaralı bu e, Ahmet Çelik e, büyük jokeylerden, e, kaliteli jokeylerimiz Ahmet Çelik'in bindiği Ak Yaka'yı da sizler ilave edebilirsiniz istiyorsanız. Tabii biz ilave etmiyoruz burayı. Evet. Yedinci koşuya geçtik. Birinci altılı ganyan bitti. İkinci altılı ganyanın da burada dördüncü ayağındayız. Şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim pistte çıkıyorlar. on bir tane safkan burada mücadele ediyor. Ve biz de bu on bir tane safkan içerisinde tam dört tane safkana yer verdik. Dikkatimiz beş numaralı Benzenci Gökhan Kocakaya ile.
Bilemelisin bak.
iki numaralı Benim Gülüm Akın Sözen'le. Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim Akın Sözen'le ilgili. Ee, hani genç bir jokey e, tabii ki.
Bak bak. Bu bölüm de geçsin.
E, fakat geçen gün e, Real Patek'le geldikten sonra bir e, mikrofonla hani tuttular, görüşen orada T J K e, yarış sonrası.
Bu bölüm de geçsin.
E, gerçekten e, arkadaşımızın çok kaliteli e, bir kişiliğe sahip olduğunu hemen anladık biz. E, yani şöyle söyleyeyim, Akın Sözen'in Avrupa'da binmeyeceği bir e, hipodromda at yok. E, gerçekten e, karakter olarak da kişilik olarak da çok sevdik gerçekten.
Bak bu bölüm geçsin yeter.
E, bir şekilde Allah bahtını açık etsin. E, sağlıklı, mutlu ve başarılı birçok yarış diliyoruz kendisine. Evet, e, burada e, iki dedik benim gülüm arkadaşlar.
Bak anne.
Öncelikle beş demiştik Benzenci, iki dedik benim gülüm.
Tam zor ya.
dokuz diyoruz Kızım Aysima Adem Aslan'la. Dikkat arkadaşlar, bu Kızım Aysima unut, unutuldu yani. Ee, iyi koşular yaptı, bir şeyler oldu ee, burada. Ve üç numara Tanır Kız diyoruz Ayhan Kurşun'la. Burayı beş, iki, dokuz, üç şeklinde tam dört tane safkanla geçiyoruz arkadaşlar. Evet, tabela ayağında sekizinci koşudayız. İkinci altılı ayağının sekiz, dört, beşinci ayağı tabela ayağındayız yani sekizinci koşu. Saat on yedi otuzda maiden bir koşu bu. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim piste çıkacaklar. Tam on üç tane safkan var burada. Evet, bu on üç tane safkanın dört tanesini veriyoruz yine. yedi numaralı Miss Defne diyoruz. İlk atımız Özcan Yıldırım'la. altı numaralı Lucezia Ayhan Kurşun'la çok şanslı arkadaşlar. Buranın da bize göre başrolü bu olacak. E, kesinlikle hani ikili mi bağlayacağınız, e, üçlü mü bağlayacaksınız, beşli mi bağlayacaksınız, ne yapacaksınız yapın. Ama altı numara Lucezia çok güzel koşacak. Bundan emin olun. beş numaralı Laramina arkadaşlar Ahmet Çelik'le ve sekiz numaralı Playa del Rey Gökhan Kocakaya'yla burada dört tane burası için yeterli. yedi, altı, beş, sekiz diyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle bir çalışmamız var. Normalde e, tabii ki dereceleri çalışıyoruz, e, atları da izliyoruz. Ama bazen bazı atların da atlar içinde mesela ilk sekiz yüzü önde giden atlar var. E, onlar içinde biz kendi özel kronometremizle tutuyoruz, bakıyoruz arkadaşlar. Altını çizdiğimiz atların mutlak düzeyde e, yani bu atı dikkat edin dediğimiz zaman, bu atı mutlaka e, iyi koşacak dediğimiz zaman mutlaka yazın arkadaşlar e, oraya. E, bu konuda çok eminiz yani yaptığımız işten. yedi, altı, beş, sekiz dedik. beşinci ayağı. Evet, son ayaktayız. dokuzuncu koşudayız. Altılı Ganyan'ın da son koşusu. Yedi Kule Surları koşusu. Handikap yirmi bir. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim piste çıkacaklar. on altı tane toplam safkan var burada. Son koşuda. Biz de altı tane, e, özür dilerim. beş tane safkana burada yer veriyoruz. Evet. beş safkana yer veriyoruz. Evet, doğru arkadaşlar. dokuz numaralı Özü Doğru ilk atımız burada. Onur Yıldız'la. dört numaralı Arifço diyoruz Ahmet Çelik'le. üç numaralı Yetim Ali diyoruz arkadaşlar Mustafa Çiçek'le. iki numaralı Sarıgrat burada Özcan Yıldırım ve Acı Dilli Fatih Ekürler zaten Ekürler diyoruz. Ve son olarak da on üç numaralı Tatavla diyoruz. Dikkat diyoruz bu safkana da. Bugün burada herhangi bir her an bir e, sürpriz e, yapabilir. dokuz, dört, üç, iki ve on üç şeklinde burayı tam beş hatta geçtik arkadaşlar. Evet, böylece İstanbul'la ilgili söyleyeceklerimiz burada e, sona eriyor. Eğer e, tekimizi beğenmiyorsanız beşinci koşuda bir tek verdik. beş numara, e, dikkat ederseniz.
Yaman Bey'i. Burada rakipleri bir, iki, dört, altı. Yani o yüzden e, biz e, eminiz Yaman Bey'in iyi koşacağından. Ama durumu değerlendirecek olan tabii ki sizlersiniz. İyi bir koşu yapacak. Özcan Yıldırım'ı alacağını düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, İstanbul'la ilgili söyleyeceklerim sona eriyor. Tüm bu şablonlarımıza da w w w nokta marksportahmin nokta com web sitemizden de ücretsiz üye olarak ulaşabiliyorsunuz. Oraya da bir ayağınız, bir eliniz o tarafta olmasına, bir gözünüzün orada olmasına yarar var diyoruz. Ve İstanbul'la ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. E, tüm e, arkadaşlara başarılar diliyoruz. Pazar günü iyi bir pazar günü geçirmeniz dileğiyle e, tüm oynayan, e, katılım yapan ve e, kuponlarını bizim vermiş olduğumuz e, bilgiler doğrultusunda kendi adlarını da ekleyerek e, kupon yapan ve oynayan tüm e, arkadaşlarımıza, üyelerimize e, bol şans diliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.